Gençler, soruya baktığımızda ikizkenar üçgenleri görüyorum. Ve ikizkenar kenar üçgenleri isim vererek başlayalım. Şuraya A dersem burası da A olur. Burası B olursa burası da B olur. A artı B artı altmış ikinin doğrusallıktan yüz seksen derece olduğunu söylersek A artı B'yi bu tarafa atarsam altmış ikiyi yüz on sekiz derece olarak çıkar. Şimdi soruda e, eskiden şuralar rahat rahat çıkıyordu. Büyük üçgene gidiyorduk ama şimdi gidemediğimiz için şu kenarlara ne demem gerekiyor? E B D üçgeni de F B D üçgeni de bir üçgen olduğunu görüyorum. Şu açı o zaman yüz seksen eksi iki A'dır. Burası da yüz seksen eksi iki B'dir. Şimdi X'in bulunduğu şeyi toplayabilirim. yüz seksen eksi iki A artı yüz seksen eksi iki B artı X eşittir yüz seksen dereceye elde ettim. yüz seksenlerden birisi gitsin. Burada yüz seksen eksi kaldı. Şöyle iki A artı B yaptım ve buraya sıfır geldi. Bu, bunu bu tarafa atıyorum. iki parantezinde A artı B eşittir yüz seksen. Arkadaşlar şurada bir de neyimiz var? X'i unutmayalım. X'imiz var. Peki biz şöyle değerlendirdiğimizde biz şurayı, burada ufacık bir yazım hatası var. Şöyle azıcık geri gelelim. X yazdığımız için X yazmadan geldik buraya. Ufacık bir hata yaptık. Şimdi kalanları yazıyorum. Eksi iki A artı şu gitti. Eksi iki B artı X sıfır. Bu tarafa atıyorum. yüz seksen artı X eşittir iki parantezinde A artı B. E, A artı B'nin yüz on sekiz derece olduğunu şurada bulmuştuk. iki yüz otuz altı yüz seksen artı X bu tarafa aldığımda da iki yüz otuz altı eksi yüz seksenden X'in elli altı derece olduğunu söyleyebilirim. Devam ediyorum. Bir A B C üçgeninde A B A C'ye eşit verilmiş. Neresi nereye eşit verilmiş? Şurası şuraya eşit verilmiş. A D de şurası da şuraya eşit verilmiş. Zaten bu gösterilmiş. yetmiş iki derece ise verilenlere göre X kaç derecedir diye soruyor. Şimdi öncelikle şuradan şu A B C üçgenindeki şu eşitlikten şuraya bir A yazayım. Şuraya da bir A yazayım. Neden? Çünkü ikizkenar üçgen olduğunu şurada söylemişti bana. Peki şurada ne dikkatimi çekiyor? Şurada bir küçük üçgen var ve ben bunu size göstereyim.
Şuradaki üçgene, kırmızıyla çizmiş olduğum üçgene. İki iç açı bir dış açıya eşittir kuralını burada uygularsam şurası ne olacaktır arkadaşlar? Şu bölüm A artı X olacaktır. E, o zaman burası da A artı X olacaktır. Gayet güzel. A artı X, A artı X'i bulduk. Peki e, başka ne görüyorum? Başka şurada da bir üçgende bakın. Şimdi de yeşille boyadığım üçgene dikkat edin. A, D, C üçgenindeki şu üçgene dikkat edin. Burada da iki tane ben ne gördüm? İç açı gördüm. Şurasıyla şurayı fark ettim. İki iç açı bir dış açıya eşittir kuralını işleteyim. yetmiş iki artı A eşittir X artı A X. Ee, şöyle genel baktığımızda A'ların gittiğini gördüm. yetmiş iki eşittir iki x, X eşittir otuz altı seçeneğini görürüm. Güzel. Arkadaşlar A B C dörtgen verilmiş. Aslında iki tane üçgenin birleşimi halinde verilmiş. altı, sekiz, on iki, beş ve B açısının doksan dereceden büyük olduğu, yani buranın geniş açı, buranın da dar açı olduğunu söylemiş bize. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soru gelmiş. Arkadaşlar üçgen eşitsizliği kuralından öncelikle şuraya bir bakalım. Neydi X? Hangi aralıktaydı? İkisinin farkı, diğer kenarların ikisinin farkı sekizden altı çıktı iki. İkisinin toplamı on dört. Peki e, bir diğer kuralda geniş açıda olayımız neydi? Geniş açının karşısındaki kenar şu iki kenarın karesinin toplamından büyük olacaktı. O zaman şöyle diyebilirim. X kare büyüktür altının karesi artı sekizin karesi. X kare eşittir otuz altı artı altmış dört. X kare yüz. Oradan x'in on olduğunu, x'in ondan büyük bir değer olduğunu söyledik. Peki ondan büyük bir değerse o zaman şuraya hemen ifademizi koyduk. Bu birinci üçgenden elde ettiğim doğru. Şimdi şuraya bakalım. Burada da tam zıttı bir ifade vermiş. Demiş ki dar açıdır demiş. O zaman önce bir üçgene bakalım. on ikiden beş çıktı yedi. X'imiz yedi ile on yedi arasında.
Güzel. Ama x kare bu sefer dar açı olduğu için büyük değil de küçük olmasını istiyoruz. Ee, yedinin karesi artı on ikinin, e pardon beşin karesi artı on ikinin karesi. X kare küçüktür yirmi beş artı yüz kırk dört. X kare eşit yüz altmış dokuz yaptı. yüz altmış dokuzun da on üç olduğunu biliyorum. Şimdi buradan x değerim hangi değerler arasında çıktı? on üç arasında çıktı. Şimdi buraya kadar getirebildiysen soruda şu analiz yapman gerekir. X ondan büyük olacak. yediden büyük, bunu alamam, buraya aldım. Evet. X on dörtten küçük, X on dörtten küçük, on üç küçük olanı alacağım. Dolayısıyla benim alabileceğim on bir ve on ikidir. Bu iki aralıkta x'in aralığı on bir ve on iki olacak. Yani iki tane değerimiz vardır. Evet, soruya baktığımızda soru biraz karışık gözüküyor ama yukarıdaki değerler bize sorunun çözümünde daha rahat yardımcı olacak. Şöyle baktığımızda ilk önce şuradan bir bakalım. Ee, A B'nin şu A B doğrusu iki tane A K'ya eşitmiş. Şöyle diyebilir miyim? iki tane A K'ya buraya A dersem burası iki A olacaktır. O zaman şuraya A, buraya iki A dersem üç A on sekiz ise arkadaşım hemen buradan soruya konsantre oldum. Burası altıdır. Burası on iki olur. Hocam nereden vardınız bu kanıya? Bakın A B iki A toplamı on sekiz verilmiş. Burası on iki. Peki burayı şurayı on iki olarak düzelteyim. Güzelce çıksın. Evet, şurası on iki. Peki şuradan devam ediyorum. Değerleri de yukarı yazarak geleyim. A B on iki. Şurası altı. Peki C E direkt buradan on iki. Hepsi eşit olduğu için E L üç, E M de dört. Hepsini on iki eşitleyerek geldim. Değerleri, verilen değerleri yerine gelelim. Şurası dört. E L üç. C E, C E'yi nerede görüyoruz arkadaşlar? C E, C E'nin tamamı on iki. Evet, şurası on iki. Başka neyimiz var? Son aşamada da A K'mız var. Orası da altı. Şimdi arkadaşlar bir tek şurası kaldı. Şurası da genişlikten dolayı sekiz. Bakın bizden istediği yer aslında şurası. K M.
Hocam ya hepsi verilmiş, buradan sonrası kolay. Çünkü üç, dört şuradaki üçgene baktığınızda üç, dört şuranın beş olduğunu görürsünüz. altı, sekiz şuradaki dikdörtgen altı, sekiz buranın da on olduğunu görürsünüz. Şurası on, burası beş, toplam on beş olarak görme şansınız var. Yukarıdaki değerleri düzgün yazarsanız soru kolayca çözülür. Benzerlik sorusu var. A B D D C'ye eşit. Şurası buraya eşit. Ondan sonra L N M N'ye eşit verilmiş. Peki. Birimler altıya dört verilmiş. B A C L K M olduğuna göre denmiş. Şimdi şurası önemli. B açısı L açısıyla aynıymış. O zaman şöyle şöyle gösterdim. A açısıyla K açısı aynıymış. A açısıyla K açısı aynıymış. Şöyle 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 gösterdim. Ve M ile C açısı birbirine eşitmiş. Şöyle gösterdim bunu da. Peki. Bu A D'nin, A D'nin, A D kenarı, bakın A D kenarının K N'ye oranını soruyor. E, o zaman şöyle yazabiliriz. A D'ye A D ile K N aldığımızda bakın ikisi de M'lerin karşılığına bakıyor. Eğer A D'yi yazdıysam buraya C'nin karşılığındaki şu açı buraya baktığı için altıyı yazdım. M'ye baktığı için şu açıya baktığı için dört yazdım. Doğru cevabım üç bölü iki yani Denizli olur. Arkadaşlar soruya baktığımızda soruda bir açıortay teoremi var ve açıortayla ilgili olarak ilk önce yapacağımız şey bu kenarla bu kenara dikkat ettim. Şu açıortayın kesmiş olduğu şurası altı K, burası on K olarak yazabilirim açıortayın gördüğü açılardan. Şuradaki dikliği de dikkatimi çekti. Şu dikliğe baktığımızda altı, on altı K, on K'ya eşit, yani altı, sekiz, on üçgenidir bu. altı, sekiz, on üçgeninde on altı K'nın sekiz olduğunu görürüm. K buradan bir bölü iki çıkar. O zaman K burada bir bölü iki ise arkadaşlar şurası ikiye böldüm üç, şurası beş. Şuradaki üçgene geldim. Şuradaki üçgeni bulmak istiyorsam hemen Pisagor'dan da gidebilirim. Biri iki kuralından da gidebilirim ama Pisagor'dan yapalım. otuz altı artı dokuz eşittir. X dedim. X kare. kırk beş eşittir. X kare.
dokuz çarpı beş, üç kök beş bizim değerimiz. Yani şurası üç kök beş. Şimdi şurası üç, şurası dört. Bakın burada da bir dik üçgen gördüm. O zaman burası da beş. üç, dört, beş üçgeninden burayı buldum. Zaten benden istediği de A E bölü B E oranıydı. A E'yi üçgenden üç, dört, beş üçgeninden beş bulmuştum. beş yazdım. B E'yi de üç kök beş yazdım. Şıklarda yok haliyle. Ne yapmam gerekiyor? Arkadaşım eşlenik yapacağım. Kök beş ile kök beş ile eşlenik yaptığımda e, kök beş ile pay ve paydayı çarptım. beş kök beş üç çarpı beş, beşler gitti. Kök beş bölü üç benim doğru cevabım oldu. Arkadaşlar soruya baktığımızda bir ışık kaynağı ile perde arasında altmış santimlik bir cisim konuyor. Şurası altmış santimlik bir cisimmiş. K L çubuğu perdeye paralel olacak şekilde yerleştiriliyor. Çubuğun perdeye olan uzaklığı, çubuğun perdeye olan uzaklığı beş metre. Çubuğun ışık kaynağına olan uzaklığı dört metre. Çubuk ışık kaynağına bir metre yaklaştırılırsa, çubuk ışık kaynağına bir metre yaklaştırılırsa yeni oluşacak gölge uzunluğunun ilk durumdaki gölge uzunluğuna oranı nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ee, dört metreye dokuz metrelik bir oran var. Şuna bir x diyelim. dördün dokuza oranı, yani buranın buraya oranı altmışın x'e oranına eşittir. dört x eşittir dokuz çarpı altmış. Burada on beş x eşittir yüz otuz beş santim çıkar. Yani ilk baştaki x'imiz bu. Şimdi soru şöyle hale dönüyor. bir metre yanaştıracağız arkadaşlar. Şu şekli görüntüyü şöyle aldım. Şu tarafa doğru altmış santimimiz sabit. Ve biz şu altmış santimimizi buraya koyduk. Perdeye bir metre uzaklaştırıyoruz. Yani burası altı metre olacak. Burası da üç metre olacak. Yeni boyutumuzu soruyor. üçün dokuza oranı altmışın x'e oranı arkadaşlar yazdığımızda üç çarpı x dokuz çarpı altmış sadeleştirdim üç x eşittir yüz seksen oldu. Aradaki fark, gölge uzunluğundaki farkı sorduğu için yüz seksenden yüz otuz beşi çıkardığımda kırk beş santimetreyi bulurum.
A B A E'ye dik verilmiş, B D D'ye dik verilmiş, A B'yi beş vermiş, A E'yi şurayı on iki vermiş, B D'yi de beş kök beş vermiş. D'yi istiyor bizden. Şimdi sadece bu soruda şunu görmeniz lazım. Ekstra bir doğru çizmeniz lazım. Bakın doğruyu çizdim. Şurada bir tane maviyle çizdiğim bir dik üçgen. E, şurası beş, burası on iki. beş, on iki, on üç özel üçgenim var. Burası beş, on iki, on üç. Bizden şurayı istiyor. Burada da bir dik üçgen var. Buraya x dedim. beş kök beşin karesi artı x'in karesi eşittir on üçün karesi. Buradan x kare artı yirmi beş çarpı beş eşittir yüz altmış dokuz. yüz yirmi beşi bu tarafa atarsam x kare eşittir yüz altmış sekiz eksi yüz yirmi beş. X kare eşittir kırk dört. X eşittir kök kırk dört. Şıklarda yok. O zaman hemen şöyle yapıyorum. dört çarpı on bir, iki kök on bir benim doğru cevabım oldu arkadaşım. Soruya bakıyoruz. A B C üçgen A B, A B D F'ye paralel. E, bu da buna paralelse bakın o zaman şurası, burası x'tir. Şurası yedi ise burası da yedidir. E, dolayısıyla paralellikler olduğu için ve A B A C eşit verilmiş. Burası on iki ise burası A, burası A, burası on iki. Şurası on iki ise burası x beş olur. Şu x ise burası da buraya eşit. Bakın şu kenarda buna eşit çünkü paralel paralel geliyor. Burası doğru cevabım beş. Hemen çıkacak olan bir sonuç. Arkadaşlar A B C eşkenar üçgen verilmiş. Bildiğim için altmış, altmış, altmış ama bu çok önemli değil. Paralellikler benim için önemli. Ee, F K dört kök üç, E K'yı on iki vermiş. B C'ye yirmi altı vermiş. Şimdi eşkenar üçgende olması nedeniyle şuraya bir dik çekmek aklıma geldi. Bakın şuradan şu paralelliği gördünüz. Buna paralel şunu çizdim. Şurasını H olarak isimlendirdim. Şimdi dört kök üç eşkenarlıktan şurası altmış derece. altmış derecenin karşı şurası otuz derece. Şurası da sekiz olarak çıkar. Burası sekiz. Şimdi şurası on iki. Bize neyi sormuş? D, D K'yı sormuş. D K yani X'i sormuş. Arkadaşlar yazalım. sekiz artı, şurayı sekiz buldum. on iki artı X, sekiz artı on iki artı X, B C'ye eşittir diyorsa bir kenara eşittir. Şu kenarların toplamı yirmi altıya eşit olması gerekir. yirmi artı x eşittir yirmi altı, x eşittir altı olarak çıkar.
Arkadaşlar A B B C'ye dik verildiği için şu F noktasının kesişim noktası olduğunu gördüm. Çünkü F noktası A D ve C'nin üzerinde bir kesişim noktası olduğunu söylemiş. A E B'ye eşit altı altı verilmiş. dört dört sekiz verilmiş. sekiz on ikiden bakın şöyle yapıyorsunuz. Hemen şöyle çiziyorum. Üçgeni şu an alanları dağıtmış durumdayız. Bu alanların tamamı S, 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 S olmuş durumda. Alan A B C'de altı S eşittir. Arkadaşlar dik kenarla uzun kenarın çarpımı on iki çarpı sekiz bölü iki. Şurası altı. altı S eşittir altı çarpı sekiz. S eşittir sekiz çıktı. Bize taralı olan bölgeyi soruyor. iki S o da eşittir on altı. Doğru cevabımız.